Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte uzun zaman sonra Brawl Stars videolarına devam ediyoruz. Ee, kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bayağı uzun bir süre ara vermiştik. İşte Squad, Squad Busters vesaire e, çıkış yapacak. Onu da oynayacağız bu arada, bilmeyenler vardır illa ki. Söylemedim çünkü. Ee, bugün Brawl Stars şampiyonasından e, bir sürü ödüller kazandım. Bu ödülleri e, açacağız. Ee, burada gördüğünüz gibi yedi tane ödül var. Ben bazılarını cukkaladım. O yüzden yok bazıları. O zaman fazla lafı uzatmadan e, başlayalım almaya. Şöyle şuradan başlayalım. Amacım bir tane efsanevi çıkartmak. Hadi bakalım. Birincisini aldık. Bir dakika, bu ne alaka? İkincisini aldık. Gene Ender, gene Ender. Hadi artık bir efsanevi yüzü görelim ya. Bir tane daha aldık. Yine çıkmadı. Ender'den yükseğe bile çıkmıyor ya. Ya ne yaptın Supercell? Büyüledin mi bu ödülleri? Ne yaptın ya? Yine çıkmadı bir şey. Bakalım. Süper Ender. Destansı olur mu dedim, olmadı. yüz coins. Bol bol coins veriyor. Son Star hediyesi. Ve Ender çıktı. Evet. Yani şaşırdık mı? Hayır. Ee, ama burada da bir tane rozetimiz var. Bu rozet de çok güzel yani. Aşırı güzel. Ee, neden video atmadığımı da açıklayacağım size biraz sonra. Ee, uzun zamandır video atmıyorum. Bunun şerefine, geri dönmemin şerefine bir tane kostüm alalım. Oyuna gir. Evet. Markete girdi. Çok güzel. Burada yüzde elli indirimli Orman Ruhu Chester var. Chester'ımın da kostümü yok mu zaten? Ee, o zaman hızlıca bunu alalım. Gayet güzel bir kostümü zaten. Hızlıca satın alıyorum ve geldi. Hadi bakalım, dönsün dönsün dönsün. İşte Orman Ruhu Chester. Şimdi seç dedim. Emojisi de böyle çok güzel bir emojisi var. Atmazsa oyundan. Evet, atmadı, çok güzel. Bir süre bekledik ama bir şey olmaz. Hızlıca Chester'a gelelim şuradan. Chester burada. Ve Orman Ruhu Chester. Burada karanlık Chester'ı kullanıyordum. Artık Orman Ruhu Chester'ı kullanabileceğiz. Ee, on bir taşımız kaldı. Sorun değil. Zaten yine Brawl Pass geliyor. O Brawl Pass'ten elli elmas daha toplarız. Hızlıca bir maç atıp deneyelim o zaman. Ben de o sırada neden video gelmediğini size anlatayım.
Video gelmemesinin birinci sebebi e, ben hasta oldum. Yani bu kadar, yani çok fazla büyük bir hastalık değil ama hala hastayım ama video atmam lazım dedim. Hazır şu Chester'ın şey ama pinini koymamışız. Hayır ya. Neyse. Sıkıntı yok. O pini de ekstra deneriz. Dediğim gibi hasta olduğum için videoya gelmiyordu ama artık videolara tam gaz devam etmeye çalışacağım. Tamamdır. Aldık bunu. Ee, evet, devam etmeye çalışacağım. Tabii short videoları attım birkaç tane. O short videolarını görmüş müsünüzdür bilmiyorum ama aldık şunu da, çok güzel. Orada Spike var. Spike abi gel bakalım. Bu arada atış animasyonları falan çok güzel. Öldürme efekti olsa net efsanevi olacak bir kostüm. O dokuz yük. Nasıl alacağız biz seni? Gel bakalım. Aldık, çok güzel. Evet, maçımızda birinci de olduk. Gayet güzel. Yani kostüme zaten diyecek hiçbir şeyim yok. Kostüm gerçekten mükemmel bir kostüm. Ee, kupamızı da aldık. Şuradan X P'lerimiz de gelsin. Hadi şunu da açalım, neymiş bu? yüz tane şey. Evet, Meg, Mega açılıyor gözüküyor ama Lily geldiğinde direkt Lily'yi değiştireceğim. Sonra Lily açılacak. Lily'yi de kasarız. Eğer e, nerf yemezse. E, Orman Ruhu Chester'da hatta buraya koyalım. Spike var ama Orman Ruhu Chester dursun bu seferlik. Evet, şimdi emotları deneyelim. Hemen emotları takıyorum. Evet, burada toksik emojiler. Şunu takalım. Ee, bu arada şu yumurtayı almayanlar varsa da e, bulabilirsem linkini açıklamaya koyacağım. Haberiniz olsun. Her neyse, bunu deneyeceğiz. Bir de şuraya, şuraya, e, hatta buraya bunu koyalım. Bir de öyle bir tane daha maç yapalım. Hadi bakalım ne olacak. Bu arada videoya like atmadıysanız şu ana kadar like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Desteklerinize ihtiyacım var. Kanalın gelişmesi için. Kanal yeni bir kanal. Ee, o yüzden desteğe ihtiyacı var. Evet, şuradan şunu aldık. Emojisi gerçekten güzel. Şimdi öbürünü kullanacağım. Gel bakalım. Seni alalım. Güzel, şunu kullanalım. Bu da gayet şık bir emoji. Gayet havalı bir emoji. Thor birbirinin çekicini tutuyor.
Ee, hadi bakalım. Neredesiniz ayol, çıkın. Hop, Janet uçuyor. Janet diğer. Oo, bir tane daha bizden var. Aha. İndi yere. Vuracak yüksek ihtimal. Dibine girelim. Hayır. Kaçma. Hop şöyle. Şuradan seni bir alalım. Tamamdır. Cana gerek yok, değiştirelim. Tamam. Bomba çok güzel. Şöyle. Aha. Siz gelin bakalım. Tabii o seni almak kolay. Gel beni al. Hop. Hop. Hayır. Hayır gitme. Ah be. on iki yük oldu. Neyse, yapacak bir şey yok. Sağlık olsun. Ee, bu video kısa bir video oldu. Ödülleri falan topladık. Dedim ödülleri birlikte toplayalım. Ee, bu arada hadi şu Squad Buster'dan da bahsedeyim. Ee, Squad Buster yirmi dokuz Mayıs'ta global olarak çıkıyor. Biliyorsunuz ki birkaç ülke için çıkmıştı. Ee, şimdi eğer gidip telefonunuzdan işte iOS App Store'a, Android ise Google Play'e girip ön kayıt yaptırabiliyorsunuz. Ee, ön kayıt yaptırırsanız eğer burada mesela beş milyon olunca Squad rozeti, işte bir sonrakisi on x Star hediyesi, bir sonraki gizemli kostüm olan ee, Squad Buster Shelly kostümünü alacağız. İlk aşamayı geçtik. bir x Star hediyesi. O çok bir şey değil. Ee, yani destek olmak istiyorsanız siz de gidip Squad Busters'a ön kayıt yapabilirsiniz. Ben yaptım. Ee, o zaman hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Bay bay.